25 Haziran neden önemli? Çünkü Amerika bankacılık regülasyonlarını esnetiyor. Yani bankalarına daha fazla tahvil alımının önünü açıyor. Bunu neden yapıyorlar? Çünkü bu sene 10 trilyon dolar borç yenileyecekler. Ve şu anda Amerikan tahvillerini Rusya almıyor. Çin almıyor. Japonya almıyor. İran zaten almıyor. Dünyada hiç kimse Amerikan tahvilini almıyorken Amerika'da şunu söylüyor. Eğer siz benim tahvillerimi almazsanız ben de bu ihraçları kısa vadeye yayarım ve bunları bankalarıma aldırırım. Amerikan bankalarının Amerikan tahvillerini alması ne anlama gelir? Aslında üstü kapalı bir getiri eğrisi kontrolüdür. Yani uzun vadeli tahvil faizlerini suni olarak baskılayacakları anlamına gelir. Bu parasal enflasyon yaratır. Likidite koşulları için iyidir. Riskli varlıkları destekleyen bir gelişmedir. Ha, bana buradan şunu sorarsın. Dünkü FED toplantısında Powell çok çekimser konuştu. Acaba bu sene faiz indirecekler mi? Ben muhakkak indirmek zorunda oldukları görüşündeyim. Nedeni de şu. Şimdi bu sene 10 trilyon dolar borç yeniliyor Amerikan hükümeti ve yıllık faiz giderleri 1.1 trilyon dolar. Yani şu anda Amerika hiç para harcaması yıllık 1 trilyon dolar ödemesi var sabit. Eğer FED faiz oranları 4.25-4.50 seviyesinde bu borcu çevirirlerse yaklaşık 600 milyar daha faiz yükü biniyor bunlara. O yüzden zaten Trump Powell'a yükleniyor ve diyor ki senin geç kaldığın her an Amerikan hükümeti, Amerikan halkına maliyet olarak yansıyor. Sen faiz indirmediğin sürece benim borçlanma maliyetim artıyor, faiz giderim artıyor. Neden? Çünkü kısa vadeli borçlanma maliyetlerine FED politikası, uzun vadeli borçlanma maliyetlerine enflasyon ve büyüme beklentileri fiyatlar. İşte o yüzden Amerika ilk önce 25 Haziran'da bu regülasyonları esnetecektir. Daha sonra Eylül ayında faiz indirimlerine başlar. Ben hala bu sene 3 faiz indirimini oldukça kuvvetli bir ihtimal olarak görüyorum.
3.